Saadet Partisi grubu adına Sayın Serap Yazıcı ÖZBUDUN.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, katibin okuduğu metinden anlaşılacağı üzere aslında şu an görüşmekte olduğumuz madde fevkalade teknik bir madde ve bir önceki oturumda aslında hatipler bu maddelere ilişkin genel anlamda iktisadi ve maliye hukuku bakımından değerlendirmelerde bulundular.
Belli değil işte.
Onların uzmanı oldukları bu konu benim uzmanlık alanım dışında. Ben daha genel bir değerlendirme yaparak aslında görüşmekte olduğumuz bu metinlerin anayasal boyutu üzerinde durmak ve böylelikle nasıl bir sistem içinde yaşadığımızı dikkatlerinize sunmak istiyorum. E, iki, üç günden beri görüşmekte olduğumuz iki kanun metni var. Bunlardan biri e, çarşamba günü itibarıyla görüşmelerine başladığımız, dün gece yarısı itibarıyla da kabul edilmiş olan torba kanun. Diğeri ise şu an görüşmekte olduğumuz ek bütçe kanun teklif metni. Her ikisi de aslında düşündüğümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milli mücadele yıllarından bu yana süregelen yasama yetkisinin ne ölçüde ortadan kalktığını bize gösteriyor ve hazin bir manzarayı ifade ediyor. Torba kanun geleneği hepinizin yakından bildiği gibi yirmi küsur yıldan beri hukukumuzun bir parçası oldu. Nedir torba kanun? Torba kanun tek bir kanun metniyle yürürlükte bulunan ve konu itibarıyla birbiriyle ilişkisiz olan pek çok kanun metni üzerinde değişiklik yapan bir hukuki tasarruftur. Bu yönüyle düşündüğümüzde aslında torba kanun metinleri anayasamızın ikinci maddesinde yer alan hukuk devleti ilkesinin asli unsurlarından biri olan hukuk normlarının belirliliği ilkesini ihlal etmektedir. Hukuk normlarının belirliliği ilkesi bir hukuk kuralının ortalama bir vatandaş tarafından ne anlama geldiğinin kolayca anlaşılabilmesini ifade etmektedir. Dolayısıyla bir hukuk normunun hukuk sistemine getirdiği değişikliği de ortalama bir vatandaşın kolayca anlayabilmesi gerekir. Ne var ki torba kanunlar yürürlükteki çok sayıda metin üzerinde yaptıkları değişikliklerle bırakın ortalama bir vatandaşın hukuki sonuçlarını değerlendirebilmesini, hukukçuların dahi ortaya çıkan değişikliğin ne olduğunu algılamasını güçleştirmektedir. Bu yönüyle de hukuk kurallarının belirliliği ilkesini ihlal etmektedir.
Bu tablo akla şu soruyu getirmektedir. Anayasamızın iki, dördüncü maddesi e, ilk üç maddenin değiştirilmesini yasaklamakta, hatta değiştirilmesinin teklif edilmesini dahi yasak kapsamına almaktadır. Peki sorulması gereken soru şudur. Hukuk devleti ilkesinin ikinci maddede yer alan böylesine sistematik bir biçimde ihlal edilmesi acaba aynı zamanda dördüncü maddenin ihlali anlamına gelmekte midir? Bu hususu hepinizin dikkatlerine sunmak istiyorum. Öte yandan bu torba kanun metninde dikkat çekmek istediğim bir husus daha var. Aslında bu metinle yaratılan izlenim şudur. Pek çok mali yükümlülük getirilmektedir. Çeşitli düzenlemeler yer almaktadır. Ama kamuoyunda yaratılmak istenen izlenim şudur. Adeta deprem sebebiyle ortaya çıkan mali yıkımı gidermeye matuf bir düzenleme. Burada ise şu soruyu sormak gerekir. Maalesef on binlerce yurttaşımızı mağdur eden, çok sayıda yurttaşımızın ölümüyle sonuçlanan bu deprem altı Şubat'ta ortaya çıkmıştır ve sonuçları çok kısa zamanda mali bakımdan görülebilecek durumdadır. Peki o halde bütün bu mali yükümlülükler neden acaba seçimlerden sonraki bir tarihe ertelenmiştir? Dolayısıyla böyle bir hususta akla şunu getirmektedir. Acaba Türkiye Büyük Millet Meclisi sahip olduğu yasama yetkisini anayasanın on dördüncü maddesinin ikinci fıkrasını ihlal etmek pahasına kötüye mi kullanmaktadır? Gelelim ikinci konuya. Bütçe kanunları daha önceki hatiplerin de ifade ettiği gibi aslını ararsanız demokratikleşme sürecinin çok önemli bir parçası olarak ortaya çıkmıştır. Neden? Çünkü bütçe kanunları hükümetlerin izleyecekleri politikalar için ihtiyaç duydukları gelir kaynaklarını gösteren ve bu gelirlerin hangi kalemlere harcanacağını belirleyen kanun metinleridir. Dolayısıyla bütçe kanunlarında gösterilen gelirlerin pek çoğu aslında vatandaşlar yönünden mali bir yükümlülük anlamına gelmektedir. İşte bu sebeple de bir hükümet sisteminin türü ne olursa olsun, her demokratik hükümet sisteminde bütçe kanunu teklif yetkisi hükümetlerin, kabul yetkisi ise parlamentolarındır. Bunun sebebi çok açıktır. Çünkü halkı temsil eden organ parlamentolardır. Haliyle halka mali yükümlülük yaratma yetkisi de ancak parlamentolarındır. Çünkü tarihi bakımdan yerleşmiş olan ilke kanunsuz vergi olmaz ilkesidir.